Tekrar merhaba arkadaşlar, ben Samet Erden. Bir önceki dersimizde nitel verilerin sıklık tabloları ve grafiklerinden bahsettik. Bu dersimizde de benzer durumları nicel veriler için inceleyeceğiz. Nicel verileri hatırlayanlarınız vardır. Kesikli ve sürekli veriler olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Nitellerde sınıflandırma direkt yapılıyordu. Benim bununla ekstradan uğraşmama gerek yoktu. Ama nicel verilerde sınıfları, sınıf aralıklarını, bunların hepsini teker teker benim belirlemem gerekiyor. Yani çalışacağımız elementerleri burada tamamen bizim bulmamız gerekiyor. Tabii ki bunun için de benim bazı tanım ve kurallara, yani formüllere ihtiyacım var. Şimdi gelin bunları birlikte inceleyelim. İlk olarak sınıf dediğimiz şey nedir ve sınıf sayısı nasıl bulunur? Sınıf dediğimiz değişkenin değer aralığının birbirinden kesin olarak ayrılmış gruplara bölünebilir. Bu gruplara sınıf adı verilir. Bu da sınıf sayısı da K ile gösteriliyor. Örneklemdeki veri sayısı da N ile gösterildiği zaman şurada görmüş olduğunuz formülle ben sınıf sayısını belirleyebiliyorum. Daha sonra dağılım sınırları diye bahsettiğimiz bir ifade var. Bu da örneklemdeki en küçük ve en büyük değere deniyor. Dağılım genişliği dediğimiz ifade de en büyük değerden en küçük değeri çıkartılarak elde ediliyor. Bu da range ifadesini verdiğimiz R'den, yani R, buradaki R ifadesi de range'den geliyor aslında. R eşittir en büyük değer eksi en küçük değer olarak ayrıyeten verilebilir. Sınıf aralığı dediğimiz iki sınıf arasındaki farka sınıf aralığı denir ve C ile gösterilir. Sınıf aralığı aslında direktmen bu dağılım genişliğinin sınıf sayısına bölünmesiyle elde edilir. Bunu aslında direktmen bir yukarı yuvarlarsınız ve elde edebilirsiniz sayıyı. Şuradaki A diye ifade ettiğimiz şey bu yukarı yuvarlamayı garanti eden bir durumdur. Mesela diyelim siz dağılım genişliğini 1.08 bulduysanız buna 0.01 ekledikten sonra sınıf sayısı olan K'ya bölerseniz biraz daha garanti çalışmış olursunuz. Peki direktmen 50 gibi bir dağılım genişliği bulduğunuz zaman buna artı 1 ekleyip sonra ne yapacaksınız? Sınıf sayısına böleceksiniz. Bu şekilde C'yi, yani sınıf aralığını belirleyebiliriz. Peki alt sınır dediğim ise bir sınıfın en küçük değeridir ve AS ile gösterilir. Üst sınır dediğimde sınıfın en büyük değeri. Bakın kendi içerisinde daha küçük birimde çalışacağınız sınıfın en büyük değeri ve o da ÜS ile gösterilir genelde Türkçe kaynaklarda. Sınıf değeri dediğim ifade ne? Bir sınıfın alt sınırı ile üst sınırın toplamının yarısı, yani bir nevi ortalamasını alarak sınıf değerini bulabiliyorsunuz. Frekans zaten o sınıfa düşen örnek, yani o sınıfa düşen veri sayısıydı.
Göreli frekans dediğiniz ise o veri sayısının yüzdelik dilimi. Yani 10 tane veri bu frekansa düşünüyor. Toplamda 100 tane veri varsa %10'u, yani diğer bir ifadeyle 0.1'i bunun frekans yüzdesi olarak veya göreli frekansı olarak da geçebiliyor. Şimdi gelin bunu bir örnek üzerinde daha ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Örneğin 120 malzemenin ağırlığı aşağıdaki gibi verilmiş. Şöyle teker teker sayılar baştan aşağı yazılmış. Bunları saymakla veyahut da teker teker kaç tane hangisinden var diye uğraşmayalım. Bunların bulmamız gereken ifadelerini bulalım. İlk olarak K sayısı dediğimiz ne vardı? 1 artı 3.3 çarpı logaritma 120. Bunun sonucu da 7.86 olarak bulunur. Burada görmüş olduğunuz log 120 ifadesi spesifik bir değer, bu size verilir. Ola ki 100 tane veriyle çalışıyorsunuzdur. Log 100 zaten 2 olarak bulunacağından dolayı ekstradan bir şey vermezler. Ama 120 gibi, logaritma 40 gibi spesifik şeylerle çalışıyorsanız bu değer mutlaka size verilecektir. Sınıf sayısını 7.86 bulamazsınız. O yüzden bunu ne yapıyorsunuz? Yuvarlıyorsunuz. 8'e eşitlemiş oluyorsunuz. 8 tane sınıf üzerinde çalışacağım. Peki benim R, yani dağılım genişliğim neydi arkadaşlar? Bakın burada vermişiz zaten koyularla 3.93 ve 2.85 en üst ve en alt sınırlarım. Bunların farkını aldığınız zaman da R'yi 1.08 olarak bulabilirsiniz. Peki C dediğim sınıf aralığım ne? 1.08'i sınıf sayısına yani 8'e böldüğünüz zaman 0.135 olur. Bunu da ne yapıyorduk? Yukarı yuvarlıyorduk. 0.14 olarak buluyoruz. Hani neden direkt 3 rakam olarak bırakmadık da sonu 2 rakam olacak şekilde yazdık? Çünkü benim bütün verilerim hep sondan 2 basamak üzerinden hareket ediyor. Bunlar sürekli verilerdi ve sürekli verilerde virgülden sonra aslında rakamların sonu gelmeyebilir. Hassas bir ölçüm yaparsanız çok daha hassas sonuçlar elde edebilirsiniz. Ama biz burada verilerin hep sondan iki basamağını alarak hareket etmişiz. Biz de o zaman virgülden sonra iki rakam kullanarak devam edeceğiz verilerimizi incelemeye. Sınıf sayısını buldum. Dağılım genişliğini buldum. Daha sonra da sınıf aralığını buldum. Bunun üzerinden tabloyu oluşturmaya çalışalım. Benim aldığım en düşük veri neydi? 2.85. Dağılım genişliğim ise 0,14'tü. Onu şurada tekrar yazayım. O zaman bunun üstüne 0,14 eklersem 2.99 olur. Sonra giderim yukarıda incelerim. Bu aralığa düşen kaç tane veri var? Bir tane. Bunun yüzdelik dilimi nedir? 0,008. Bunu da nasıl bulabilirim? 1 bölü 120 bize zaten 0.008 ifadesini verecektir. Böylece yüzdelik dilimine ulaşmış olurum.
Daha sonra bunlar sürekli veriler olduğu için burada 2.99'dan kaldıysa burada da 2.99'dan devam eder. Üstüne 0,14 gibi bir değer eklersiniz. Sonra bu aralığa kaç tane düştü? 14 tane, yani frekansı bu. Göreli frekansını burada yüzdelik olarak yazarsanız daha sonra sınıf değeri buradaki sınıfın alt değeri ve sınıfın üst değeridir. Şunlara dikkat edin. Bu AS, bu da ÜS olarak gösterilir. Sınıf değeri dediğimiz bunların ortalaması olan 2.92'dir. Daha sonra buranın sınıf değerine baktığınız zaman 3,06'dır. Bakın sizin normalde sınıf aralığınız 0.14 çıkmıştı. Burada ortalamalara sürekli 0.14 eklediğiniz zaman aşağı doğru bu şekilde artırarak devam edebiliyorsunuz. Burada daha sonra 3.13 kaldığınız yerden devam ettiniz 20 veri, burada 35 veri, 30, 10, 5, 5 veri şeklinde yazdınız. Verilerin toplamına baktığınız zaman 120 tane veri olacak. Sonra yüzdeliklerin toplamına baktığınız zaman göreli frekansların toplamı da 1'e eşit olması gerekiyor. Burada yani sorabileceğiniz sorulardan bir tanesi şudur. Ben 2.99 değerini nereye ekleyeceğim? Şimdi üste eklediniz. Daha sonra 3.13 ile karşılaşırsanız bunu da buraya eklemek zorundasınız. 3.55 ile karşılaştınız, o zaman buraya eklemek zorundasınız. 3.83 ile karşılaştınız, o zaman buraya eklemek zorundasınız. Ola ki ben alt sınıra ekledim 2.99'u. O zaman 3.41 ile karşılaşırsanız da buraya ekleyeceksiniz. 3.55 ile karşılaşırsanız da buraya ekleyeceksiniz. Yani bir kere üst sınıra eklediyseniz veriyi o zaman sürekli üstte, bir kere alt sınıra eklediyseniz hep altı ekleyerek devam edeceksiniz. Bunun aslında en güzel yolu zaten normalde şöyle 2.99 diye bir değer yoktur. Bunun sonrasında rakamları devam ettirdiğiniz zaman, hassas bir ölçüm yaptığınız zaman şu şekilde bir sayı da elde edebilirsiniz. Bu da normalde 2,99 7'ye yuvarlanır ki bu da aslında direktmen burada olduğunu kendini garanti eder. Ama biz iki rakam üzerinde çalışıyoruz ve sadece bunu görebiliyoruz diyorsanız da buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ya sınırdaki değerleri hep üstte ya da hep altı ekleyerek devam etmelisiniz. Burada bahsetmemiz gereken başka bir şey yok. Bunlar görmüş olduğunuz gibi AS'ler, yani sınıfın alt sınırı ve üst sınırı. Bunlar bu aralığa düşen veri sayıları. Bunlar yüzdesi ve bu da P ile gösteriliyor. Ayrıyeten belirtelim. Bunlar da benim sınıf değerlerim olarak geçiyor. Tabloyu bu şekilde inceleyebiliriz. Şimdi bunların grafiklerini nasıl oluşturabiliriz? Birlikte biraz buna bakalım.
Şimdi genelde nicel verilerde oluşturulan grafiklerde bir tanesi en çok kullanılanlardan histogram grafiği. Bu da koordinat sisteminin bu şekilde dikdörtgenler biçimiyle yan yana bitiştirilmiş bir şekilde verilen ifadedir. Yukarıda hatırlarsınız veya da bir önceki dersimizde hatırlarsınız. Ne yapıyorduk? Nitel verilerde aralarında aralıklı bir şekilde veriyorduk. Burada histogramda ise direkt birbirine bitişik olarak verilir ve şunların tam ortasına sınıf değerleri yazılır. Benim ilk sınıf değerim neydi? 2.92 idi ve yatay eksen olan buraya frekanslar, buraya da direktmen sınıf değerleri yazılarak verilir. Buraya bazen de şey yaparlar. Göreli frekansı yazarlar. Yani sadece yüzdeyi belirtirler. Böyle yapan ifadeler de var. Bunlarla da karşılaştığınız zaman şaşırmayın. Bir sonraki değerim 14 taneydi ve bunun sınıf değeri neydi? Yani veri sayısı 14 taneydi. Sınıf değeri de bunun 3.06 idi. Bundan sonraki 3.2 idi. Bundan sonraki 3.34'tü. Bu şekilde devam ediyor. Son sınıf değerim neydi? 3.9'du ve bunun karşılık geldiği veri sayısı 5'ti. Son iki tanesi. Şu 10'du hatırlarsınız. En yüksek olan neydi? 35'ti. Şu bir düşük olan 30'du. Bu da 20 idi. Bu şekilde ben histogram grafiğimi de oluşturabilirim. Ya aslında buna göre daha az kullanılan bir grafik şekli daha var. Buna da dağılım poligonu diyorlar. Dağılım poligonunda sadece dikkat etmeniz gereken bir husus var. Şurada görmüş olduğunuz noktaları birleştirerek oluşturulan bir grafiktir. Bu noktalar neyi ifade eder? Alta gene buraya sınıf değerini yazıyorsunuz. Buraya da frekansı. İlk sınıf değeriniz neydi? 2.92. Bunun frekansı neydi? 1. Şöyle 14 belirtelim. 20 ve 35'ti. Diğer sınıf değerim, şurada görmüş olduğunuz sınıf değerim 3,06 idi. Bundan sonraki sınıf değerim neydi? 3,20 idi. Bu şekilde devam ediyoruz. Buradaki görmüş olduğunuz son sınıf değerim ise 3.9'du. Burada sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Sıfırla başlar, sıfırla biter. Peki bunların sınıf değerleri nelerdir? Benim sınıf aralığım neydi? 0.14. O zaman buradan 0.14 geriye gidiyorsunuz. 2,78. Buradan 0.14 ileri gidiyorsunuz. 4,04 ile bitiriyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz noktaların hepsini doğrusal bir şekilde birleştirerek ben dağılım poligonu dediğim grafiği oluşturabiliyorum. Açıklamalarını okursunuz ama örnek üzerinden daha anlaşılır bir şekilde verdiğimizi düşünüyorum. Son olarak bir de dediğim gibi fazla karşımıza çıkmayacak ama dağılım eğrisi diye bahsedilen bir tane grafik şekli var. Bunda da hani ne yapıyorduk? Gene sıfırdan başlıyorduk. Sıfır dediğim ifade neydi? Dağılım genişliği bizim aslında hiç değerimizin bulunmadığı 2.78. Daha sonra 2.92, daha sonra 3.06 bu şekilde devam edip gidiyordu. Bu sıfırdan başlıyordu. Buradaki veri sayısı neydi? Şu y ekseni f'i, bu ise sınıf değerini gösteriyordu. Burası 1. Daha sonra bu nereye çıkıyordu veri sayısı anlamında? 14'e. Daha sonra 3.2 nereye çıkıyordu? 20'ye. Daha sonra direkt 35'e giden bir değer vardı. Şöyle gösterelim. Şimdi görmüş olduğunuz değerlerin hepsini poligonu, dağılım poligonu dediğimizde doğrusallarla oluşturuyorduk. Bunda ise grafiksel olarak oluşturuyoruz arkadaşlar şu şekilde. Daha sonra buradan şöyle 30'lu bir şeye düşüyordu. Değil mi? 30'dan 10'a düşüyordu. 10'dan 5'e, 5'te bir tane daha vardı. Ondan sonra da 0'a düşüyordu ve en son bu da 4.04. Yani yukarıda görmüş olduğunuz ifadenin bu sefer doğrusal değil de eğrisel oluşturduğunuz zaman buna da dağılım eğrisi diyoruz. Aslında baktığınız zaman şöyle de bir durum var. Burada histogramda görmüş olduğunuz değerlerin ortalarını şu şekilde belirlediğiniz zaman şuradakine de 0 deyin. Bunları birleştirdiğiniz zaman aslında ne yapmış oluyorsunuz? Aşağıda vermiş olduğumuz grafikleri de oluşturmuş oluyoruz. Dediğim gibi daha az kullanılan ifadeler ama bilmekte fayda var. Böylece nicel verilerde karşımıza çıkabilecek olan grafiklerden de bahsetmiş olduk. Bir sürekli veri üzerinden örnek verdik. Bir dahaki dersimizde de böyle kesikli veri üzerinden bir örnek verip bu konuyu tamamlayalım istiyorum. Bir dahaki dersimize kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.